Ubudiyette hırslı olmanın e, nasıl bir zararı olabilir?
Şimdi hırs neden olur? <clears throat> Yani insanda da hırs niye olur? Varacağı bir yer vardır da oraya varmak için vasıtalarda hırs gösterir. Gidilecek yer Allah'ın rızası ise hırsın yeri yok. Bazen bir kelime, bazen bir tesbih, bazen bir ibadet, bazen bir iyilik sana ebedi ihya ediyor. Allah'ın rızasına uygun geliyor o. Allah o işten razı oluyor. Çok yapayım, çok edeyim, yani e, buna hırslı olmak, işte şu makama çıkayım, bu makama çıkayım yahut da keşif keramet olsun, bilmem ne olsun gibi şeylerden kaynaklanır yani. Veyahut bu caha mütemayilse, işte gittiği zaman binlerce, on binlerce insan karşılıyor. Giderken on binlerce insan uğurluyor, bilmem ne falan. Ya budur ya öbürüdür. Bu da mantıksızdır, o da mantıksızdır. Yani hırsın gösterilecek yeri yok burada. İşi bilen Allah mı? İçi dışı bilen var mı? Yapılan işin rızasına uygun olup olmadığını, ihlaslı olup olmadığını bilen var mı? Var. Yani hırsın yeri nerede kaldı? O halde mütevekkilane Allah ne kadar münasip gördü, ne kadar muvafık gördü, zorlamadan, parça kırmadan, hırs göstermeden Allah'ın takdirine rıza gösterip ibadetini yapmak lazım.
Efendim, e, kader gayrete e, aşıktır deniliyor ya. Şimdi buradaki hırsla gayretin arasındaki e, farklılığı nasıl gözetebileceğiz?
Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hane-i saadetlerinden birine gittiğinde bir ip çekildiğini görüyor. Nedir bu? Anamız ibadet edip yorulduğunda o ipe tutunup ibadetine devam ediyor. Resulullah Efendimiz bunu men ediyor. Takatınızı aşan şeyleri yapmayın diyor. Siz dini yenemezsiniz. Yani ne yapasın ki, hangi ibadeti yapasın ki, gözün bir günlük nimetiyet karşılığını karşı olsun. Gözün bir günlük nimet karşılığı olsun. Hangi ibadeti yapabilirsin? Kulağın bir günlük duyma e, nimeti karşılığı hangi ibadeti yapabilirsin?
Yani Subhaneke ma şekernake hakka şükrike ya meşkur. Subhaneke ma abednake hakka ibadetike ya mabud. Böyle dersen hakiki ibadet etmiş olursun. Yoksa kendini parçalarcasına ha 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 gidecek bir yer yok ki. Yapacak, bu işi kabul edecek olan Allah her şeyi biliyor mu? Sen niyetine göre muamele edecek. O halde niyetini temiz tut. Allah'ım sen bana fırsat ver. Biliyorsun ki ne kadar takatım var, neyim var, neyim yok. Sana ibadet ederim. E şimdi bu kadar vermişsin. Rıza, memnuniyet. Şükrün mikyası bu. İktisat, kanaat, rıza, memnuniyet. Değil mi? Hı. Buyur.
Efendim, Sultan Hazretlerinin uhrevi işlerde kanaat iyi değil, dünyevi işlerde kanaat iyidir demesi takva ve azimet noktasındamış.
İlim. İlim başka, ibadet başka. İlimde kanaat olmaz. İlimde hırs iyidir. İlimde hırs iyidir. Kanaat olmaz ilimde. Daha fazla öğren, daha güzel öğren. Şunu da öğren, bunu da öğren. Bu meşrudur ve iyidir. İlimde hırs iyidir. Ama ibadette yeri yok bunun. İbadet başka, ilim başkadır. Sultan Hazretleri ilimde demiştir. Kanaat etmeyiniz. Yani ilimde kanaat iyi bir şey değil. Evet.
Hem hak ve hakikati dinleyen ve söyleyene sevap kazandıranlar yalnız insanlar değildir.
İşte şimdi birisine bir şey söylüyorsun. Allah rızası için. Yani mahsa Allah için birine bir şey söylüyorsun. O söylediğin söz eğer Allah'ın rızasına muvafıksa, yeryüzünde ne kadar maddi manevi mahluk varsa onların sayesince sana sevap gelir. Hepsi duyuyor çünkü. Hepsi istifade ediyor ondan. İster aklı şuuru taluk etsin, ister etmesin. O güzel sözden bütün mahlukat istifade eder. Öyle olunca demek ki aza çoğa bakmıyor. Mesele rıza ilahiye bakıyor. Mesele o noktayı yakalamaktadır. Çok söylemişsin, çok insan dinlemiş, yüzlerce, binlerce, on binlerce insan dinliyor. Güzel bir şeydir bu, reddedilecek bir şey değil ama rızaya uygunluk manası yoktur burada. İnşallah o da rızaya uygundur, ayrı mesele. Ama değilse bir milyon kişi dinlemiş. Beş kuruş etmez yani.
Ama bir kişiye Allah rızası için bir mesele anlatmışsın, onunla bir hemhal olmuşsun, bir derdine derman olmuşsun. Allah da onu kabul etmiş. Seni ebedi ihya eder o. Ebediyetini kurtarır. Evet.